Wright Kardeşler. Wright Kardeşler ilk motorlu uçağı yapan ünlü kardeşlerdir. Ohio, Daytonlu iki bisiklet ustası olan Wilbur ve Orville Wright 1899'da kuşların nasıl uçtukları hakkında kendilerine ipucu verebilecek her şeyi sistemli bir şekilde incelemeye başladılar. Bilimsel eserlerde ve eski insanların deneyleri arasındaki kendi işlerine yarayacak hiçbir şey olmadığına kısa sürede anlayan Wright kardeşler, sadece Berlin yakınlarındaki bir tepe üstünde planörle uçuş denemeleri yapan ve bu konuda çok dikkatli notlar tutan Alman mühendisi Otto çalışmaları vardı. Orville Wright, Wilbur Wright kuşların uçmalarını çok yakından incelediği için planörünün bir kuşu andırmasına fazla şaşmamak gerekir. Fakat o işlerinde ünlü ressam Leonardo da Vinci'nin de olduğu birçokunun cezbeden tuzağa, yani kuş uçuşunu temsil eden kanat çırpma olayının cazibesine kapılmadı. Lilienthal uçabilecek bir uçağın havayla temas halinde olan sabit bir kanadı olması gerektiğini gösterdi. Kararlı bir uçuşu gerçekleştirebilmek için gerekli kontrol sadece onun söylediği böyle bir kanat tarafından sağlanabilirdi. Ve bu konuda Wright kardeşler de onunla uyuşuyordu. Wilbur ve Orville Wright bilimsel öğrenim görmemişler. Liseden sonra yüksek bir okula gitmemişlerdi. Fakat uçma alanındaki çalışmalarını ilerletirken kendi bilimsel yöntemlerini de model uçaklar, uçurtmalar, insan taşıyan planörler ile yaptıkları yüzlerce deney sayesinde bu konuda bilimsel bir eser hazırlayacak kadar ilerlettiler. Hatta hazırladıkları 200'den çok farklı tipteki kanatları denemek için rüzgar tüneli dahil yaptılar. Wright kardeşler 17 Aralık 1903'te North Carolina'da Orville'nin kontrolünde havalanan ilk uçağı aerodinamik ses teorisine bağlı kalınarak yapmıştı. Bu uçak iki pervaneliydi. Pilotla birlikte ağırlığı 335 kilogramdı. Bu uçuşun 5 tane görgü şahidi vardır. Orville birinci denemede 12 saniye uçtu ve sadece 37 metre mesafe kat etti. O günkü son denemesinde ise bu süre 59 saniyeye çıkmıştı ve 280 metrelik bir mesafeye uçmuştu. Daha sonra uçaklarını geliştirdiler ve 1904 yılında uçağı havada dönüşler yaptırarak geri dönmek suretiyle kalktıkları noktaya inmeyi başardılar. Wright kardeşler iyi bir uçak tasarımında kanadın ani esen şiddetli rüzgarların zararlı etkisiyle sert havanın aşağı ve yukarı çekici etkisine karşın Pilotun düzeltmesiyle kanadın daha uygun ve vaziyet almasını sağlayan bir mekanizma bulunması gerektiğini anladılar. Kuşları gözleyerek sert havalarda uçuş düzeylerini korumak için kanat uçlarını nasıl büktüklerini not aldılar. Kanat bükmeyi planörlerinin kanatlarının uçaklarını bir mekanizma yardımıyla eğerek taklit ettiler. Deneylerinden bunun işe yarayacağını tahmin etmişlerdi. Gerçekten de işe yaramıştır. Kanat eğmenin uçuş aerodinamiğini nasıl etkilediğini doğru bir şekilde tahmin ettiler ve anladılar. Wright kardeşler artık uçabilen bir uçak yaratmışlardı. Ama nasıl uçuracaklarını bilmiyorlardı. Bunu onlara gösterebilecek ne bir kitap ne de bir öğretmen vardı. Yavaş yavaş ve metotlu bir şekilde uçakla dönüş yapabileceklerinden çok zaman önce emin olmuşlardı. Daha ilk denemelerinde uçak tam bir daire dönüşü kolaylıkla tamamlayarak havalandıkları noktaların yanına indiler. Uçak dizaynı diğerleri Wright kardeşlerinin seviyesine gelinceye kadar bir süre olduğu yerde saydı. Pilotun kanadın üzerine yatık bir şekilde durmaktan kurtarıp oturmasını sağlayacak bir yer yapılması gibi zorunlu bir takım şeyler gerekiyordu. Wright kardeşler pilotun oturabildiği bir uçak dizaynı hazırladılar. Ayrıca bir de iniş takımı yaparak kendilerini ilk uçuşlarında yanlarında taşıdıkları tekerlekli kriko ve monoraydan kurtardılar. Wright kardeşler Orville, Wilbur tarihte ilk defa motorlu uçak uçuran Amerikalı kardeşler olmuştur. Tarihe adını altın harflerle yazmışlardır.